Didim Hisar Mahallesi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size beş yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş dört artı bir alt katlı odalı, havuzlu, otoparklı, yerden ısıtmalı, akıllı sistem muhteşem bir villanın tanıtımını yapmaya geldim arkadaşlar. Villamız bölge emsallerine göre baktığında, kıyaslama yaptığında çok havadar bir konumda, çok güzel bir deniz manzarasına hakim. Yunan adaları, Bodrum direkt doğrudan doğruya karşınızda ve şöyle söyleyeyim, Hisar Mahallesi olarak geçiyor ama aramızda bir yol var. Bir yol sonrası Efeler Mahallesi. Efeler Mahallesi'ne komşuyuz. Fiyatımıza ilk başta değinelim. Fiyatımız yirmi beş milyon T L. Pazarlık payımız var. Eşyalı olarak satılık villamız var. Aynı emsal yirmi altı milyon dokuz yüz elli bin T L'den pazarlık payımız mevcut. Mantıklı takaslara da açığız diyelim. Gerçekten baktığınızda, artık kıyaslama yaptığınızda Efeler Mahallesi'nde ya da çevre emsallerde modern bir mimari gezeceğiz. Cephesi harika. Şöyle baktığınızda güzel gizli çatılarımız var. Güneş kırıcılarımız mevcut. Patlak taş desenleri kullanılmış ve kaliteli villa. Ön tarafta şöyle baktığınızda alışkın olmadığımız büyük bir havuz bizi karşılıyor arkadaşlar. En azından elli elli beş metrekare bandında burada çok büyük bir havuzumuz var ve gerçekten kullanımı çok güzel olmuş. Duvarların üstü alüminyum korkuluklarla kapatılmış. Bahçe peyzajlarının kenarlarında çam ağaçları var buraya doğru ilerlediğimde ve burada da güzel bir yeşillik alanımız, palmiye ağaçlarımız var. Burada da ön tarafta bu yeşilliğimiz çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi zaten ön tarafımız hemen yol. Efeler Mahallesi'nin Hisar Mahallesi ile olan tam kesişme noktasındayız. Merkezinde merkezindeyiz arkadaşlar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Servis güzergahı önümüzden geçiyor. En yakın plaja buradan bir buçuk kilometre mesafemiz var. İmbat Koyu'na, İmbat plajına, bunu da videoda söylemiş olalım. Hemen şöyle bir devam edelim. Buradan havuz motorlarının olduğu bölüme geldik. Burası havuz motorlarının olduğu bölüm. Güneş kırıcılarının altında çok güzel bir oturma alanı, masa, sandalye, şezlong atacak olduğunuz güzel bir alan var arkadaşlar burada. Burayı rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. E, sülalecek, ailecek gelseniz ya da eşiniz, dostunuz, akrabanız gelse burada rahatlıkla vaktinizi harcayabilirsiniz diyelim. Şimdi buradan bir devam edelim. Arka tarafa doğru ilerlediğimde otopark alanına doğru geçiyorum. Cephesi gerçekten çok güzel. Kaliteli bir villa, kaliteli bir yapı. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. otuz milyonluk, otuz beş milyonluk villalarla da bunu kıyaslamıyorum arkadaşlar. Otopark alanını gösterelim şimdi. Burası araç otopark alanı. otuz milyonluk, otuz beş milyonluk villalarla kıyaslamıyorum dedim ama neden onu da size söyleyeyim. Gerçekten bölge olarak baktığınızda yüksek bir yerdeyiz. Alçakta, çukurda falan değiliz. Çok havadar bir bölge. Burası bir de yaz kış oturabileceğiniz bir lokasyon. Hem yazlık hem yaz kış. Burada araç otopark alanımız var. Geldiğimiz bölgeye arka arkaya araba koymaya kalksak buraya rahatlıkla iki tane araç e, girer diyelim. Ve burada da yaya giriş kapısı alanımız ve çakıl taşlarımız var. Cepheyi arkadaşım şöyle tekrardan bir göstersin size.
Güzel bir mimari gerçekten, yapanın eline sağlık. Patlak taş desenleri, ahşap tonlar kullanılmış, aplikler burayı farklı bir ambiyansa sokmuş. Şimdi burada yaya giriş kapısı alanımız var. Buradan çelik kapımıza doğru yol alıyoruz. Burada da otopark alanımız var. Ve bizim peyzajlarımız da böyle arkaya doğru gidiyor. Havuzun olduğu tarafa doğru buraya da giden bir yeşilliğimiz var. Burayı da bir al istersen, içeriye girelim. Çok sıcak, aşırı sıcak bir hava var. Çelik kapının olduğu bölgede de burada da ısı pompası çıkış alanları buraya muhafaza edilmiş diyelim. Şimdi ben seni içeriye alacağım. Tanıtıma başlayalım. Aşırı sıcak bir hava var. Öğlen geldik. Sizlere tanıtmak için şöyle gözlüğümüzü bir çıkaralım. Kapıyı kapatalım. Evet. Burası çelik kapıdan içeriye girdik. Villanın giriş alanı, antre alanı arkadaşlar. Hemen burada baktığınızda akıllı ev sistemimiz var. Burada her odadaki ışıkları, elektriği buradan kontrol edebiliyorsunuz. Alarmınız, aydınlatmanız, mutfağın ışığını kapat ya da salonun ışığını kapat. E, Aido marka gibi değil. Çok farklı bir akıllı ev sistemi kullanılmış, kaliteli bir yapı. Şimdi alt katta odamız. Burada ortak kullanım bir tane W C'miz ve banyomuz var. Bunu arkadaşım bir göstersin size. Alt kattaki odadan başlayalım. Salona doğru geçelim. Oradan yukarıya çıkarız. Burası alt kattaki odamız. Metrekaresi güzel. Bunu her videoda söylüyorum. Yatırım. Sadece ultra lüks villa alıyorum, benim işimi görecek diye değil. Bunun ilerisi de var. Gençsindir, sağlamsındır ama ileriyi düşünmek zorundasın. Engelliniz olur, yaşlınız olur. Alt katta o zaman e, oda her zaman mantıklıdır. Televizyon ünitesi alanı, klima çıkışı alanları odada var ve P V C'lerimiz çok kaliteli. Yerler altmışa yüz yirmi, burada seramik kullanılmış, çok güzel olmuş, otomatik panjurlu güzel bir villa. Şimdi girdik buraya. Burası salon mutfak, Amerikan mutfak alanı. Ben seni en köşeye alabilirim istersen. Oradan bir geniş açıdan bir burayı bir gösterelim. Farklı mimari, güzel detaylar, alışkın olmadığımız işler var burada. Sıradan bir mimari olmuş, çok hoş. Kimine güzel gelir, kimine kötü gelir ama zevkler ve renkler tartışılmaz arkadaşlar. Burası şöyle baktığınızda kolonların olduğu bölge, oturacak olduğunuz alan. Televizyon ünitesi karşıda, klimalar karşıya konulmuş ve baktığınız zaman merdivenlerin altı çelik, üstü ahşap. Bu merdiven modeline de şöyle baktığınızda uçan merdiven modeli deniyor. Gerçekten şık bir yapı olmuş diyelim. Şimdi burayı gösterdikten sonra arka tarafta burada bir yemek yeme alanınız var. Burayı bir göstereceğim. Salondan bağımsız bir şekilde burası masanızı atıp altı kişilik bir masa, yemeğinizi burada rahatlıkla yiyebilirsiniz. Mutfağın da arka tarafta olması güzel olmuş. Salon, yemek yeme alanı ve mutfak çok mantıklı şeyler olmuş. Şimdi ben mutfak alanına doğru bir ilerleyeyim.
Mutfakta ahşap renkler dikkatimizi çekiyor. Sade, beyaz, ahşap ve şık olmuş, güzel. Şöyle baktığınızda bir ada mutfağımız var burada. Ayrıyetten böyle geldiğinizde güzel dolaplarımız, ahşap burada tezgahlarımız, evyemiz, bulaşık makinesi yerimiz ve burada ankastre için, hatta elektrikli ocak için buraya yer bırakılmış. Güzel olmuş diyelim. Burası elektrikli ocak yeri. Mikrodalga, fırın ve buzdolabı yeri de buraya gelecek şekilde tasarlanmış. Spotlar, ışıklar çok sade olmuş diyelim. Bir yukarıya bir geçiş yapalım. Güzel bir ev. Eksiği yok. Hiçbir sorunu, sıkıntısı yok. Akıllı sistem, yerden ısıtmalı, yirmi beş milyon T L. İster eşyalı ister eşyasız. Seçenekler var arkadaşlar. dört artı bir alt katta odalı. Çok güzel bir deniz manzarası var. Bunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi buraya geldik. Burada bir tane bir odamız var. Odaların metrekaresi çok güzel. Bu evin iki yüz yirmi metrekare net kullanım alanı var. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. iki yüz yirmi metrekare. Güzel bir oda. Yatağımız, dolabımız rahatlıkla sığar. Kaliteli bir yapı. Klima çıkış alanları, televizyon ünitesi her odada mevcut diyelim. Buradan da bir geçiş yapalım. Hemen burada bir banyomuz var, onu gösterelim. Burada da bir banyomuz ve çamaşır makinesi yerimiz. İsterseniz burada, isterseniz burada. İki tarafta da var. Termosifon yeri de diğer tarafta. Her odada, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çamaşır makinesi, termosifon, kurutma makinesi alanlarınız mevcut. Çok fonksiyonlu. Burada da şöyle baktığınızda raf ve bölme alanlarınız var. Kirli sepeti vesaire vesaire eşyalarınızı koyacak olduğunuz raflar, bölmeler buraya da yapılmış. İstersen banyo tuvaleti alalım. Buradan bir çıkalım biz. Güzel, kaliteli. Doğramalar çok kaliteli. Vitranın gömme rezervuarları, musluklar, her şey çok kaliteli. Şimdi buraya geldik. Burası üçüncü odamız. Burada ufak bir balkonumuz var. Bu odanın metrekaresi de güzel baktığınızda. Klima çıkış alanları burada. Hemen köşe konuma geldim. Yatağımız rahat sığar. Dolabımız rahat sığar. Rahatlıkla sığılabilir. Ki gerçekten şu an videoda bunu söylüyorum ama Yunan adaları, Bodrum, Yalıkavak buradan net bir şekilde görünüyor. Kamera da bunu rahat bir şekilde görüyor ama keşke burada olsanız, sizi buraya ışınlayabilsem ve bunu görseniz çok güzel olurdu. E, gerçekten çok sağlıklı olurdu. Buradan net bir şekilde inanılmaz bir deniz manzaranız var arkadaşlar. Full H D diyebilirim. Buradan da bir çıkalım, diğer odaya doğru bir gidelim. Bu odaya ait ufak bir balkon. Bizim ana balkonumuz diğer odada. Şimdi geçelim diğer odaya.
Son odamız. Ebeveyn banyolu, giyinme odalı bir oda. Şimdi bu odaya gelmeden burayı bir gösterelim. Göstermeden de şöyle bir içine dışına bir bakalım. Burada giyinme dolaplarımız var. Buraya geldiğinizde güzel bir duşakabin, yarım duşakabin ve nişlerimiz var burada. Niş bırakmışlar şampuan vesaire için. Klozetimiz bu tarafta. Güzel, sağlıklı olmuş. Gerçekten modern bir mimari. Burada da güzel dolaplarımız vesaire eşyalarımız var. Bak bahsettiğim olay da buydu mesela. Termosifon yeri burada. Termosifon yerini buraya bırakmışlar. İsterseniz diğer tarafta, isterseniz burada. Çok fonksiyonlu arkadaşlar. Takdir sizin. Ama Didim sınırları içerisinde böyle bir ev arayışınız varsa gelin bu yapıyı görün. Vermeyin yani otuz milyon, otuz beş milyon eşyalı lüks villalara para vereceğinize gelin havadar bir yerde böyle bir villa alın, aldığınıza değsin. Aldığınıza değsin çünkü önünüz yol. Sizin manzaranız buradan hiçbir şekilde kapanmaz. O hal çıkmadıkça, ülkede değişik bir durum olmadıkça bu yolun buradan iptal edilme olasılığı yok. Resmiyette burası yol yani servis güzergahı. Burada da güzel bir odamız, klima çıkış alanlarımız, televizyon ünitemiz, her şeyimiz burada mevcut diyebilirim. Şimdi kapıyı bir açalım. Balkona geldik. Aslında ben senden bir şey rica edebilirim. Baksana inanılmaz görünüyor deniz manzarası. Orada yuvarlığa basıyor ya yukarıya doğru. Onu bir zoomlar mısın? Yukarı. Evet arkadaşlar, güzel bir deniz manzaramız var dediğimiz gibi. Ama videoda tabii ki e, bunu gösteremiyorum illaki. Bunu yerinde görseniz daha sağlıklı olur. Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir alt katlı odalı, havuzlu, otoparklı, muhteşem, modern mimari, ultra lüks bir villa gezdik. yirmi beş milyon T L fiyatımız, pazarlık payımız var. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.